için yönlendirme şekilleri kıstaslara baktığımız zaman, dünya literatürüne baktığımız zaman sürekli değişkenlik gösterir. Yani siz sabit bir biçimde sürekli beslenemezsiniz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi konumuz beslenme. Esasında beslenme protokolleri genel itibariyle hangi diyeti uygularsanız uygulayın temel bir aşamadan geçer. Bu aşamada bu sistemlere uyulması gerçeğidir. Sizler eğer bu sistem içerisinde uygulanan diyet programlarına ve bu sistemlere, aynı zamanda yönergelere eğer uymaz iseniz yapmış olduğunuz diyet amacından çıkar. Yapmış olduğunuz diyet maalesef ki başarısızlığa sebep olur. Öncelikle beslenme içerisinde metabolik vücut protokolünü incelememiz lazım. Bu nedir? Bu bireyden bireye değişen, herhangi bir sistem uyguladığınız zaman ilerlemenizi kolaylaştıracak bir metottur. Bu aynı zamanda ne anlama geliyor? Esasında çok basit. Karşınızdaki bireyin sistemsel olarak diyet programına verdiği tepkiyle alakalıdır. Eğer herhangi bir tepki sürecinde, uzun bir süreçtir bu norm. Herhangi bir tepki sürecinde eğer herhangi bir verim almakta ciddi bir problem yaşıyorsanız bu zamanla alakalıdır. Emin olun ki diyet programlarında en önemli şey zamanlara uymaktır. Yani zaman süreç içerisinde sabırlı olmaktır. Sabırlı olduğunuz takdirde zaten diyet her zaman işe yarar. Metabolik vücut protokolünün sistemsel olarak işleyişinde bakmanız gereken en önemli husus zaman içerisinde ve süreçte diyet programlarının her zaman değişebilecek olmasıdır. Yani size diyet programlarını yazan antrenörlerinizin tabii bu konuda bilirkişi evrakları varsa, yani sertifikaları varsa, eğitimleri varsa size her zaman için yönlendirme şekilleri kıstaslara baktığımız zaman, dünya literatürüne baktığımız zaman sürekli değişkenlik gösterir. Yani siz sabit bir biçimde sürekli beslenemezsiniz. Bu sebepten dolayı bu değişkenliklere ayak uydurmanız gerekiyor. Bunun dışında metabolik vücut sürecini atlattıktan sonra vücudumuzu nemlendirmek geliyor. Nemlendirmek nedir? İlk önce bunu anlayabilmemiz için size bir ufak bir açıklama yapmam gerekiyor. Diyet sistemlerinin en önemli kuralı hangi diyet protokolü olduğu önemli değil. Ne kadar su içtiğinizdir. Yani su tüketimi. Bu su tüketiminde genellikle şu andaki bahsettiğimiz konu spor yapanlar için konuşuyoruz. Normal bir düzeyde, bakın normal bir düzeyde Spor yapan herhangi bir şahıs, tabii ki şahıstan şahısa değişir ama baktığın zaman 4 litre ile 6 litre arasında su içmesi gerekir. Bu şahıstan şahısa değiştiği gibi hava, nem ve ortama göre de değişiklik gösterir. Ve buna göre de size diyet programları yazan insanların bunları da sürekli denetleyebiliyor olması lazım. Bunu da kesinlikle göz ardı etmemeniz gerekiyor. Suyun en büyük önemlerinden bir tanesi, spor faaliyeti gösteren kişinin hiçbir zaman unutmaması gereken şey, kaslarınızın %75'inin en kötü ihtimalle sudan oluştuğudur. Ve bununla beraber gün içerisinde nemlendirme, yani vücudunuzun su tüketimi sağladığı noktada çok iyi gelişim sağlarsınız. Bu gelişimle beraber aynı zamanda diyet protokolüyle beraber kas gelişimimiz çok iyi bir şekilde ilerler. Aynı zamanda su beyin fonksiyonlarınıza inanılmaz yararı vardır. Aynı zamanda eklemlerinizi yumuşatır. Aynı zamanda sağlıklı bir şekilde sindirim geliştirmenizi sağlar. Metabolizmanızı geliştirir. Ve bunlar gibi daha birçok spor yapan insanlar için özellikle konuşuyoruz. Çok fazla faydası vardır. Aynı zamanda düzenli su tüketimi gerektiği kadar yapıldığı takdirde ciddi anlamda tuvalet ihtiyacınız artacaktır. Bu da sizin günlük yaşantınızda inanın ciddi anlamda kuvvetlendirecektir. Tabii ki bu sizin tuvalet ihtiyacınızı yüksek safhaya çıkartacağı gibi bununla ilgili ciddi anlamda plan ve program yapmanız lazım. Bunu bazılarınız önemsemeyebilir. Hatta bazılarınız bu cümleyi duyduğu zaman gülme ihtiyacı da duyabilir. Ama bu ciddi anlamda sindirim sisteminiz için ve bedeniniz için gerçekten çok önemli bir faktördür. İlk başta bu sistemlere uymak, özellikle su protokolüne uymak ciddi anlamda zorluk size çıkartabilir. Ama sistemsel olarak bunu ilerleyen sürece yaydığınız zaman ve bedeniniz buna alışacaktır ve ondan sonra çok daha rahat edeceksinizdir. Şimdi size genel bir protokol isminden bahsedeceğim. Esnek diyet sistemi. Esnek diyet sistemi nedir? İlk önce bunu bir açıklayayım ben size. Tüm gıdalarda, yani proteinlerde, karbonhidratlarda ve yağlarda genel itibariyle makro besin maddelerinin yer almasından bahsediyoruz. Bu da nedir? Bunu da genel itibariyle size açıklayayım. Öncelikle makro besin dediğimiz olay genellikle insanların tamamıyla ağzında laçkalaşmış ve birçok kişi tarafından kullanılan bir cümle. Ama baktığımız zaman makro besin sistemi kişiden kişiye, cinsiyetten cinsiyete, yani kadın ve erkek olarak ayrım gösteren ve aynı zamanda metabolik olarak her insanda farklı olarak irdelenmesi gereken bir sistemdir. Bunu kesinlikle unutmayalım.
Günlük hedeflerinde kullanacağınız makro ve mikro besin kaynakları her zaman olarak tetkik, yani sürekli kontrol altında tutulmalıdır. Ve bununla beraber yapmış olduğunuz sistemlere göre hareket etmeniz gerekiyor. Ve bu sizi belli bir noktadan belli bir noktaya taşıyan antrenör veyahut da diyetisyenleriniz tarafından izlenmesi gerekiyor. Ve bu süreç içerisinde sizlere doğru yönlendirmeler yapıldığı takdirde zaten başarı bir noktadan sonra gelecektir arkadaşlar. En büyük hata genellikle makro ve mikro besin kaynaklarının hesaplanırken kişiden kişiye hesaplanmak yerine internet üzerinde görmüş olduğunuz sistemlerin kullanılmasıdır. Bu da esasında birçok noktada kişiden kişiye değişkenlik göstereceği gibi, metabolik değişkenlikler göstereceği gibi bu sebepten dolayı yanlış yöntemler ve yanlış sistemler uygulanmaktadır. Ve bununla beraber bunun önüne geçebilmek için her zaman dikkat edeceğiniz şey muhakkak bir diyetisyenden veyahut da sizi antre eden antrenörünüzden ciddi anlamda besin üzerine destek almanız gerekmektedir. Bu tekrardan altını yalnız burada çizelim. Antre eden, yani sizi antrenör eden kişiden besin desteği eğer alıyorsanız bunun en önemli faktörü muhakkak bilirkişi ve diyetisyen sıfatının olmasıdır. Yani eğitim alıp almadığıdır. Buna muhakkak önem gösterin. Esnek diyetin bir diğer avantajı, daha doğrusu pek fazla dezavantajı olmasa çok fazla avantajı var. Esnek diyet genel olarak protokol olarak izlendiğinde şu anlama gelir. Birçok şeyi tüketebilirsiniz, birçok şeyi yiyebilirsiniz. Aynı zamanda bu yediklerinizle beraber eğer hesaplamanızı düzgün bir şekilde yaparsanız ciddi anlamda hacim kaybı, daha doğrusu hacimden kastım pis yağlarınızı vücuttan atacağınız anlama geliyor. Tabii ki kayıp, beden ağırlığınızda ciddi bir kayıp yaşayacaksınız ve bununla beraber burada dikkat etmeniz gereken tek husus, esnek diyet sistemini uygularken idmanlarınıza önem gösterip kas oranınızı minimum seviyede kaybetmeye gayret göstermeniz gerekmektedir. Bu çok zor bir platodur ve buna uymak zorundasınız. Amacınız tamam zayıflamak, fit hale gelmek ve aynı zamanda kas oranınızı da koruyabildiğiniz kadar korumak olmalıdır. Birçok öğrencimin ve aynı zamanda dışarıdan takip ettiğim kadarıyla birçok kişinin inanılmaz bir alışkanlık periyodu var. Bu alışkanlık periyodunu ilk önce aşmanız gerekmektedir. Genel itibariyle bütün alışkanlıklarınızı bir kenara bırakmanız gerekiyor. Bu da demek oluyor ki baştan sona hayatınızı değiştirmeniz gerekiyor. Yani siz herhangi bir diyet programında, hangi diyet programı olduğu önemli değil. Herhangi bir diyetisyenle veyahut da antrenörle çalışmaya başladıktan sonra yapmanız gereken tek şey Hayatınızdaki beslenmeyle alakalı her şeyi bir kenara bırakmanız gerekiyor. Ve sil baştan yepyeni bir sayfa açıp o sayfa üzerinden ilerlemeniz gerekiyor. Eğer alışkanlıklarınızdan bir gün dahi değil, bir saat dahi vazgeçemiyorsanız eğer, ciddi anlamda izleyeceğiniz yolda başarısızlık sizi bekliyor demektir. Şimdi gelelim vücudunuz yiyeceklere nasıl tepki veriyor. Şimdi burada ilk önce şunu anlamamız gerekiyor. Günde kaç öğün beslenmemiz gerekiyor? İlk önce yeme alışkanlıklarımızı değiştirdikten sonra bilinçli bir şekilde makro hesaplarımızı yapıp buna göre günlük dağılım sağlamamız gerekiyor. Bazı diyet programlarında günde 2 öğün, bazı diyet programı günde 3 öğün, bazı diyet programı günde 4 öğün ve profesyonel amaçlı ilerlediğiniz takdirde daha üst seviyelere 8, 10, 12 öğünlere kadar çıkabildiği oluyor. Ama buradaki amacımız genel itibariyle konuşmak. Burada yapmanız gereken tek şey, eğer günde 2 öğün yiyorsanız bu yemiş olduğunuz 2 öğünü sistematik olarak bölmeniz gerekiyor. Bu hem sizin sindirim sisteminizi daha çok kuvvetlendirecektir, hem de aynı zamanda gün içerisinde daha rahat etmenizi sağlayacaktır. Ve gereksiz şişkinliklerden de kurtulmuş olacaksınız. Ve bu sayede daha rahat edeceksiniz. Besinlerin vücutta etkilerini daha seri bir şekilde görmek istiyorsanız eğer, öncelikle geçmişteki yemek zamanlarınızı komple silip atıp, yani değiştirip yeni yemek sürecinde yeni yemek zamanları katmanız gerekiyor. Yani siz beslenmenizi eğer herhangi bir noktadan sonra tıkandı, herhangi bir şekilde işlemiyor dediğiniz noktada, örnek verelim. Saat öğlen 3'te yiyorsanız onu öğlen 1'e çekeceksiniz. Öğlen 1'de yiyorsanız onu öğlen 3'e çekeceksiniz. Ve akşamları yemiş olduğunuz yemekleri ciddi bir idman sisteminiz yoksa veya profesyonel olarak çalışmıyorsanız akşamları yemek yememeye özen göstermeniz gerekmekte. Çünkü birçok kişi genel itibariyle baktığımız zaman akşamları yemek yedikten sonra hemen yatmayı tercih ediyor. Bu belli başlı diyet programlarında ve aynı zamanda iyi bir öğünü gün içerisine dağıttığınız takdirde, yani 2 öğün yiyorsanız ya da 3 öğün yiyorsanız bunu 4 öğüne veya 5 öğüne dağıtabiliyorsanız eğer ve aynı zamanda arada aperatiflerle bunu güçlendirebiliyorsanız siz akşamları yemek yediğiniz takdirde herhangi bir problem yaşamazsınız. Ama fakat bütün bir öğününüzü yiyip 2 öğün tüketip bir sabah bir akşam tüketip, örnek varsayım yapıyorum şu anda. Yatmadan önce eğer besin tüketiyorsanız bu sizde ciddi anlamda sıkıntı yaşayacaktır. Sıkıntı yaşatacaktır. Sizin yapmanız gereken şey yemek zamanlarınızı değiştirmek ve yeni bir protokol uygulamaktır. Ve bu sayede daha rahat edeceksiniz.
Herkesin bana tipik olarak sorduğu en önemli sorulardan bir tanesi. Diyet programlarımızın içine biz nasıl supplementleri ekleyebiliriz? Hayat hangi supplementleri kullanmamız gerekiyor? Esasında bununla ilgili de size birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu bilgilerden en önemlisi glutamin. Egzersiz sonralarında tüketilmesi gereken ve 5 gram civarında tüketilmesi gereken ama bu şahsın yapmış olduğu idman sistemine ve günlük yaşantısına göre değişkenlik göstermektedir. Onun için 5 gram diyorum. Eğer idman sistemleriniz daha ağır geçiyorsa daha yüksek gramajlarda glutamin tüketebilirsiniz. BCAA egzersiz öncesi veyahut da egzersiz sonrasında tüketmeniz gereken bir supplementtir. Hem recovery amacında, yani yenilenme sürecine ciddi katkısı bulunan, ciddi anlamda önem teşkil eden supplementlerden bir tanesidir. Magnezyum yatmadan önce muhakkak 1 gram tüketmeyi unutmayın. Özellikle ciddi bir diyet protokolündeyseniz. D vitamini günün ilk yemeğinde, bakın kahvaltıdan bahsetmiyorum, günün ilk ana yemeğinde tüketilmesini muhakkak tavsiye ederim. Bu gramajları veyahut da tablet oranları kişiden kişiye değişir. Genellikle bunları kutuların üstündeki sistematik olarak yazılı yönergelere göre izleyebilirsiniz. Mesela bir diğer supplement, bu da kas gelişimi için ciddi önem teşkil ediyor. Bu da kreatin. Kreatini de arkadaşlar idman öncesi ve idman sonrası tüketmenizi tavsiye ederim. Bu tamamıyla sizin nasıl bir sistem izlediğinizle alakalı. Yükleme yapıyorsanız da, yükleme yapmıyorsanız da belli bir oran 5 gram tükettiğinizi varsayalım. 2,5 gramı idman öncesi, 2,5 gramı idman sonrası. Veyahut da yükleme yapıyorsun. Büyük bir kısmını idman öncesi, diğer bir kalan kısmını idman sonrası tüketmeniz gerekmekte. Şimdi gelelim en genel supplementlerden bir tanesine, omega 3. Omega 3'ü de ilk önce ilk öğününüz kahvaltı öğünüyle muhakkak bir tane tüketin. Bunun da muhakkak kullanmış olduğunuz omega 3'ün kutusuna bakın. Oradaki yönergeyi izleyin. Muhakkak öğlen arasındaki temponuz, eğer ciddi çalışma temponuz varsa, yani sabah akşam masa başı da olsa ağır işlerde de çalışıyorsanız, evde yatıyor olmadığınız takdirde bunu iki porsiyon olarak tüketmenizi tavsiye ederim. Çok faydasını görürsünüz. Genel itibariyle şunu demek istiyorum size. Öncelikle beslenme protokolleri kişiden kişiye değişeceği için genel itibariyle size bu noktada makrolarla veya mikrolarla verebileceğim en temel anlatım şeklim bu. Bununla beraber benim internet sayfamda vucuthocasi.com'da yukarıda görüyorsunuz.
Orada benim diyet sunumum mevcut. Bu diyet sunumumu eğer okuyup incelerseniz muhakkak inanılmaz fayda görürsünüz. Benim size naçizane fikrim arkadaşlar. Naçizane tavsiyem. Umarım bu videodan memnun kaldınız. Umarım sizi belli bir nebze de olsa tatmin edebildim diye düşünüyorum. Eğer edemediysem videonun altına sorular sorarak bana ulaşabilirsiniz. Ben de size sormuş olduğunuz soruların karşılığında cevap veririm. Sporsuz kalmayın ve mazeret üretmeyin. Hoşça kalın.